Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte önümüzdeki bir yıl içerisinde endeksi ikiye katlayacak 3 tane hissenin birlikte detaylı analizini gerçekleştireceğiz. Bu 3 hissede 2025 getiri beklentimin %80 ve üzeri olduğunu ifade etmem gerekiyor. Nedenleriyle birlikte bakacağız. Teknik seviyelerine, alış fiyatlarımıza, hedef seviyelerimize nereye kadar taşımamız gerektiğine birlikte bakacağız. Aslında bu video içerisinde bir hisseyi alırken hangi fiyattan almamız gerektiğini, hangi fiyattan satmamız gerektiğini ve ne kadar vadede tutmamız gerektiğini doğru şekilde öğrenmiş olacağız ve bu sayede de şirketlerimizi tutarken doğru bir psikoloji yönetimi, doğru bir bütçe yönetimi gerçekleştirebilmiş olacağız. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmamanızdır. Aynı zamanda ekstra canlı yayınlar, videolar, eğitimler, trade hisseleri için de katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır diyorum. Şimdi bildiğiniz gibi borsa tarafında sert bir satış yedik. 9800'ler civarında bir kapanış gördük. Hafta sonuna kadar özellikle fitillerle birlikte 9500-9600 seviyelerinden de yeni alım fırsatları göreceğiz. Bu demek oluyor ki yani bu hafta içerisinde cuma kapanışına kadar hemen hemen aşağıda bir %2 ile %3 arasında daha düşüş kaydedebileceğiz. Bu bazı şirketlerde %5'ler %6'ları da bizlere sunmuş olacak. Bunun da altını çizmekte fayda var. Birkaç gün önce paylaştığımız bir videoda alınabilecek durumda olan 20 tane şirketten bahsetmiştik. Aslında oradaki şirketleri takip ederek bu düşük destek noktalarını bulmak uzun vadede büyük avantaj sağlayacaktır. İlk notumuzda yıl sonundaki endeks beklentimin 14.000 puan olduğunu ifade etmem gerekiyor. Yani hemen hemen yıl sonuna kadar borsa tarafında %40 civarında bir yükseliş beklentim var. Bir de üstüne aralarda orta vadeli trade yapabilirseniz, yani örneğin 8900-8700 bandından aldığınız hisseleri işte 9000, 9500, 10.000 bandından satıp sonra tekrar 9800'lerden 9400'lerden alım yapıp bunları 11.500'lerden satıp tekrar 10.000'lerden alıp 12.500'lere doğru, yani orta vadede doğru zamanda maliyetlenme, doğru zamanda kar realizasyonuna taşıyabilirseniz sadece endeks getirilerini de %60-65'lere kadar çıkartabilirsiniz. Buradaki iyi hisseleri taşıdığımız zaman ve yine orta vadeli trade'leri de başardığımızda %80 ve üzerinde getiri beklediğim 3 şirkete birlikte bakacağız. Bunları sağlayabilmek için ileri düzey eğitimler ve özellikle de sabah paylaştığımız gündem yorumluyor videolarını takip etmeniz çok önemli olacaktır. Orada hem lokal hem de global piyasalardaki beklentilere bakıyoruz. Powell'ın açıklamalarıyla Amerika tarafına gidiyoruz. Rusya'nın açıklamalarına bakıyoruz. Dönüp Avrupa tarafındaki büyümelere, enflasyonlara, gelişmekte olan haberlere birlikte bakıyoruz. Lokal piyasamıza dönüyoruz. Yani aslında tepeden tırnağa bir makro analiz gerçekleştiriyoruz. Bu yüzden gündem videoları da çok faydalı olacaktır diyorum. Lafı daha fazla uzatmadan ilk şirketimiz olan Doğuş Otomotiv'e geçiş sağlıyor. Şimdi öncelikle grafiğimizin haftalık bazda olduğunu lütfen unutmayın. Haftalık bazda bizim Doğuş Otomotiv için alış noktalarımız 217 liralar bandı olacaktır. Özellikle fitillerini doğru takip ettiğimizde bu seviyelere değebileceğini ifade etmeliyim. Hedef satış noktalarımıza baktığımızda 380 lira ile 400 lira bandında kar satışları yapmanın uygun olacağını görüyoruz. Doğuş Otomotiv tarafında kurun artışıyla birlikte Araç fiyatlarının da artacağını ve ciro etkisi olacağını görüyoruz, bu bir. Faiz indirimleriyle birlikte artık araç kiralama noktasından, yani artık araç kiralayarak kullanma noktasından araç satın alma noktasına doğru evrileceğimizi görüyoruz. Doğuş Otomotiv'in içerisinde %94 iştiraki bulunan Doğuş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı var. Faizlerin aşağı inmesiyle birlikte inşaat ve inşaat odaklı tüm şirketlerin de yukarı hareket etmesini yine ne yapıyorduk? Bekliyorduk. Bu noktada kendi alt iştiraki olan gayrimenkul yatırım ortaklığında da bir pozitif senaryo olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda çok ucuz çarpanlarda kalması, son çeyrek bilançosunun beklentilerin üzerinde gelmesiyle birlikte muazzam bir 2025 potansiyeli sunduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Tabii ki çok kısa vadelerde biz 217 liralar, 215, 220 liralar bandından kademe kademe alış yaptığımızda çok kısa sürelerde 300 liralara doğru bir hareketi söz konusu olursa burada da bir kademe kar realizasyonu yapmak doğru olacaktır diyebilirim. Buradan hemen ikinci şirketimize geçtiğimizde Astek'i göreceğiz. Astek'in özellikle grafiğine baktığınız zaman zaten uzun vadede bir 2023 Kasım Aralık, bir de 2024'ün Şubat aylarından başlayan düşüş görüyoruz. 2024'ün Şubat aylarında 150 liradan başlayan düşüş bugün 37 liralara kadar geri çekiliyor. Aslında tam tepeden tam dibe bakacak olursak %77'den fazla düşüş kaydettiğini görüyoruz. Bizim burada Astek için 37 liralarda alım noktamız var. 37-38 bandı diyebiliriz. Hedefte de 65 liraların söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Özellikle Astek'in bilançosunu daha önce çok detaylı incelemediğimiz için kısaca bir bakacağız. Buradaki önemli noktası şirketin çarpanları çok uygun durumda. Yani aslında kar edememe durumları göz önüne alınarak o fazla fiyatın oluşturduğu çarpanlar fiyattaki düşüşle birlikte ortadan kalkmış oluyor. Şirket 17 FK 47 FD FAVÖK 2 piyasa değeri defter değeriyle hareket ediyor. 3 milyarlık bir piyasa değeri ve %25 fiili dolaşım oranı var. Bu da demek oluyor ki şirketin aslında yapısı oldukça küçük, oldukça bebek şirket kategorisinde. Öz kaynaklarını büyütmeyi başarıyor. Yıllıkta ciro ve satışlarda iyi durumda değil. Fakat çeyreklik satışlarda rekor, çeyreklik FAVÖK'te rekor, çeyreklik net karda da rekor görüyoruz. Aynı zamanda şirket net parasal pozisyon kazanç kaybı ve faiz ödemelerinden de ciddi bir geri çekilme sağlamıştı. Faizlerin düşmesiyle birlikte bu etki ortadan kalkacak ve perakende satışları tarafında da hızlandığını göreceğiz. İşte bu da şirketin ilk etapta 65 liralar bandına gitmesine yol açacak önemli majör beklentilerdir. Zaten şirketin tepe seviyeleri 160-170 liralar bandında. Biz burada 37-65 lira aralığını trade etmeyi ya da yatırıma çevirmeyi düşünüyoruz ki bu noktada da beklentisinin Astek tarafında da kuvvetli olduğunu ifade etmeliyiz. Özellikle 2025 ikinci çeyrek ve sonrası bilançolarda daha da hız kazanacağını öngörmek doğrudur diyebilirim. Gelelim buradaki üçüncü ve son şirketimize. Burada da Enka'yı, Enka İnşaat'ı göreceğiz. Fakat buradaki destek noktamız 49 lira destek noktası. Burada şunu sorabilirsiniz. Hocam 49 lira dediğiniz yere %16'lık bir düşüş var. %16'lık bir düşüş gerçekleştirir mi? Öncelikle şunu söyleyeyim, muhtemelen gerçekleştirmez. Fakat bizler hemen hemen 2024'ün Kasım ayından 2025'in Ocak, Şubat hatta Mart başına kadar Enkai'de çok büyük potansiyeller olduğunu, faizlerin düşmesi 1, kredi musluklarının açılması 2, Suriye ve Ukrayna'nın yeniden inşası 3, İç piyasadaki inşaat sektörüne oluşacak talebin artışı 4 deyip gayrimenkul yatırımı ortaklıkları ve özellikle de inşaat şirketlerinin tamamında bir yükseliş ivmesi beklediğimizi belki 8 belki 10 kere ifade etmiştik. Bunun yanında Rusya'nın savaşı sonlandırmasıyla birlikte bu şirketin yani Enkai'nin Rusya'da çok büyük mal varlığı, çok büyük kira gelirleri olduğunu ve savaşın sonlanmasıyla birlikte buradaki hem mal varlığı değerlerinin hem de potansiyel kira getirilerinin çok daha hızlı şekilde artacağını da ifade etmiştik. Bütün bu konjektürel beklentiler üst üste geldiğinde ve Enkai'nin de iyi geldiği bilançosunu da üzerine koyduğumuzda potansiyeline baktığımızda 49 liralarda alım yaptığımız Enkai'de hedef fiyatımız 75 liralar seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Fakat tekrar 49 liralara düşmezse eğer bir miktar daha fazla risk almak isterseniz 54 liralar ve 52,5 liralar bant aralığı da yine alım için uygundur. Ama umarım ki Enkai tarafında 47-49 lira bant aralığında alımlarınızı zaten yapabilmişsinizdir. Eğer bu aralıktan alım yaptıysanız zaten taşımakta bir problem yok. Bu aralıkta alım yapmadıysanız da mutlaka hep söylediğim gibi her gün bir 10 dakikanızı ayırıp Finans ve Borsa'nın ana videosunu gerekirse 2x'te izleyip 5 dakikanızı ayırıp bir gözden geçirmenizde çok büyük fayda vardır. Çünkü olabildiğince her videoda aynı bu videoda da yaptığımız gibi aslında 3 tane hissenin analizini yapıyormuş gibi başladığımız videonun içerisinde birçok farklı makro açıklamayı, makro beklentiyi, konjektürel bakış açılarını yorumlamaya çalışıyoruz. Şimdi Enkai'nin bilançosu tarafına baktığımızda bir kere yıllık satışları büyüyor, esas faaliyet karı büyüyor, FAVÖK büyüyor, net dönem karı büyüyor. Şirketin dolar bazlı getirileri çok kuvvetli. Bu yüzden şirkette zaten enflasyon muhasebesi uygulanmıyor. Çünkü para birimi, fonksiyonel para birimi dolar. Ha tabii ki bir enflasyon muhasebesi uygulansaydı buradaki karlılıklarda biraz da aşağı rakamlar görecektik. Fakat şirketin döviz yükselişinden de pozitif çıkma gibi bir durumu var. Zaten hatırlarsanız bundan birkaç gün önce bir video paylaşmıştık. Doların patlamasıyla rekora gidebilecek şirketler diye. İşte o paylaşımımızın bugün karşılığını görebiliyoruz. Çünkü bu şirket oldukça ciddi şekilde döviz getirisi elde ediyor ve dövizin yükselişinden negatif değil hatta pozitif etkileniyor. Peki bunun yanında çarpanları ne durumda? 1.26'lık bir PDD, 10 FD FAVÖK ve 14 seviyesinde FK oranı görüyoruz. Çeyreklik satışları ok gibi, çeyreklik FAVÖK'leri ok gibi ve çeyreklik net karı da ok gibi artan bir şirket görüyoruz. Şirketin fiili dolaşım oranı sadece %8. Bu da şirketin güvenlik marjını bize gösteriyor. Zaten şirketin uzun vadeli grafiğine bakacak olursak 2021'de 7 lira, 2022'de 16 lira, 2023'te 34 lira, bugün geldiği seviye 60 lira. Şirket zaten belli dönemlerde düzeltmeler yapsa ki bu zaten bizim için bir avantaj. O dönemlerde alım satım yaparak ciddi şekilde lot sayımızı arttırabileceğiz. Bu düzeltmelere ve hafif dinlenmeler haricinde şirketin hisse fiyatının da ok gibi yukarı gittiğini görebiliyoruz. Demek ki buradaki üçüncü şirketimiz de Enkai oluyor. Bu 3 hissede 2025 getiri beklentilerimin %80 ve üzeri olduğunu ifade etmem gerekiyor. Farklı sektörlerde, farklı yapılarda, farklı büyüklüklerde olmaları da birbirlerini belli miktarda hedge ediyor diyebiliriz.
Videomuzun sonuna gelirken sizlerden ricam katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirmeniz, kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı da bırakmamanızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.